Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Bu yayınımızda özellikle bizi yurt dışında yaşayan hanımefendilerin çok çok yakından ilgileneceği bir konuyu ele alacağız. Meslektaşım, değerli büyüğüm Recep Eser'le birlikte olmaz ki bu kadar da dedirtecek türden bir olay. Geçtiğimiz günlerde bizi takip edenler bilir. Almanya, Berlin'de Nurcan Barduk adlı Badruk adlı hanımefendinin bir başka Türk tarafından, karı koca Türk tarafından tam beş milyon euro nasıl dolandırıldığını açıklamıştık. Falcı olan, büyücü olan Serkan Ö'ye yakasını kaptıran Nurcan Hanım, eşinin ve kendisinin yıllarca çalışıp biriktirmiş olduğu paraları, birikimlerini bu Serkan Ö adlı kişi ve karısına kaptırmıştı. Serkan Ö ve karısı sende büyü var diyerek Nurcan Hanım'ı adeta hipnotize etmişlerdi. Elinde, avucunda, şirketlerinde ne var ne yok bu kişilere kaptırmışlardı. Olayla ilgili yeni haberler var. Bu Serkan Ö adlı kişi Nurcan Hanım'ın kocasını da bir şekilde tuzağa düşürmek için yine Nurcan Hanım'ı kullanıyor. Eşinin tüm banka şifrelerini istiyor, kredi kartı şifrelerini istiyor Adil Badruk'un. Bu son anda artık vatandaş uyanıyor. Hatta yeni bir şey daha çıktı. Badruk çiftinin Münih'te bulunan yedi yüz bin euro değerindeki evleri maalesef dört yüz bin euroya satılıyor. Satan emlakçı da bu büyücü Serkan Ö'nün arkadaşı, birlikte kumpas kurmuşlar. Paralar adeta buhar olup gidiyor. Değerli izleyicilerimiz, beş milyon euro ortada yok. Recep abi, ne diyorsun?
Yani şimdi
Ya bu şöyle nasıl bir psikoloji abi? Ben şimdi senden yüz euro istesem bana dersin ki, mecazen konuşuyorum, ne yapacaksın parayı dersin değil mi?
beş milyon euro.
Abi beş milyon euro bak. Be, <laughs> bir değil beş değil. Hani beş milyon euro ya.
Yani nasıl bir film kurmuş bunlar? Nasıl bir şirkettir bu Serkan ve eşi? Buna emlakçı falan, demek ki bunlar tam bir tezgah kurmuşlar. Ee, muhtemelen bu hanımefendinin de psikolojik olarak kendini iyi hissetmediği bir dönemde böyle güzel sözlerle, yardım vaadiyle de e, yaklaştılar. E, ve hanımefendiye işte büyü var demek ya, inanan biri ama şu büyüdür, faldır, bunlardan medet ummayı kesin lütfen. Çünkü e, Türkiye'de de görüyoruz bu şekilde bir sürü dolandırıcılık e, yapan şahıslar var.
Ee, adam bir tane namaz suresini okumayı bilmiyor. Kocaman sakal bırakıyor. Vay şifa dağıtacakmış, şunu yapacakmış, bunu yapacakmış. İnsanlar da çoluğunun çocuğunun rızkından kestiği şeyleri gidiyorlar bunlara veriyorlar. Artık bunlar geçmişte kaldı. Ee, ben hanımefendiyi suçlamak istemiyorum. Muhtemelen e, yani hipnotize edildiği gibi olabilir de bak Fatih. E, bu hipnoz e, gerçektir, bilimsel de bir şeydir. Belki de bu hanımefendiye bir sakinleştirici verdiler. Zaten iddiaları da o şekilde herhalde.
Su içirmişler abi.
Suyuna bir şeyler katarak e, önce e, sakinleştirmişler. Belki de hanımefendi zaten hipnoz olan kimse hipnozu hatırlamaz bir daha. Bak Fatih, hipnozu hatırlamaz. Çünkü o bilinçaltının o seviyesine indiğinde e, kendisiyle konuşulanı hatırlamaz. Sadece e, orada bir olta bırakıyorlar şey. Yani belli şeyleri duyduğunda daha sonra e, o komut veren kişi tarafından, bu Serkan'dır, eşidir. Onların verdiği talimatları yerine geçirme, getirmek için çırpınır. Yerine getiremedikçe de kendini huzursuz hisseder, mutsuz hisseder. Yoksa çok akıl kârı bir şey değil. Yani her yıl üç dört yüz bin euro götürüyor, evini yarı parasına satıyor.
Abi.
Yani adam ne demişse, bu Serkan'la eşi ne demişse adeta bunu emir kabul etmiş.
Abi dolandırıcılık ya.
Evet, bu büyük bir dolandırıcılık. Ee, bu iyi niyetli suistimal muhtemelen e, Fatih şimdi bir hırsız eve camı kırarak girdi, farklı. E, tanıdığı birinin evidir, anahtarını almıştır, suç daha ağırlaşır. Burada e, yani bu kadın da bir şekilde güven telkin etmişler, dolandırmışlar. Hatta hedefe bak şimdi kocasının mal varlığına ve hesaplarına gözü dikmişler. Ne yapıyorsunuz kardeşim, siz dolandırıcılık şirketi mi kurdunuz? Ne yaptınız? beş milyon avroyu ne yaptınız da şimdi kocasının servetine gözü diktiniz? Nasıl bir adamlardır bunlar?
Bence abi olay nasıl çıktı biliyor musun ortaya? Bence artık kadın e, mağdur olan hanımefendi Nurcan Hanım muhtemelen ya bunlara bir an para vermedi, bir şey oldu. Bunlar gerçek yüzünü gösterdiler. Ya tehdit ettiler ya bir şey oldu. Ondan sonra da Nurcan Hanım eşi Adil Bey'e bu durumu anlatmak zorunda kaldı. Gerçekten ben e, çok büyük geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ama bizi izleyen özellikle aslında kadın erkeği yok bu işin abi. Yok, yok. Almanya'da falan da bu işler yaygın. Arkadaşlar, kelin kendi ilacı olsa başına sürer. Şimdi inanırsınız, inanmazsınız vesaire. Bu sizin şahsi durumunuz. Bilemeyiz. Ancak birinin birinden bir kulun bir kuldan medet umması kadar saçma bir durum yok arkadaşlar.
Senden ne üstün yanı var? dokuz tane beyni, dokuz tane gözü, dokuz tane bilmem nesi mi var? Senden ne farkı var? Yani bu faldı. İşte hanımlar özellikle bir araya geldiklerinde falan işte ne yaparlar? Kahve fincanını ters çevirirler. Eğlence amaçlı bakarlar falan. Hani hepimizde var bu. Yani daha doğrusu çevremizde var yani. Öyle diyelim. Bunda bir şey yok. Eğlence amaçlı. Ya sen bu işi, sende büyü var diye, diyerek bir tane hokkabaza güveniyorsun. Eşinin, senin yıllarca çalışıp emek ettiğiniz, alın teri döktüğünüz paraları bu hokkabazlara kaptırıyorsunuz. Üzülerek anlatıyorum. Gerçekten geçmiş olsun diyorum. Allah kimsenin başına vermesin. Adil Bey de.
Fatih orada da, da şöyle, şimdi kahve fincanını hani bilmiyorsun sallamadan çevirdin. Aa için çok karanlık diyor. Telve yapış, yapışmış ya yukarıya. İyi salladın, yukarıda hiç telve kalmıyor, hanen aydınlık diyor. Yani nasıl bir şirkettir kardeşim? Az salladın fincanı ya da çok salladın, senin bütün karşına çıkacak olaylar değişiveriyor hemen. Ya şimdi hani bunu espri olsun diye hanımların toplandığı günlerde falan olur eder makaradan bizim de baktırmışlığımız vardır. Ee, ama onun dışında bu arkadaşın böyle bir yeteneği olsa bu hanımefendiyi bu şekilde dolandırmasına, vekaletler almasına gerek yok. Ha, Almanya borsasında hangi şirket e, tavan yapacak? Gider onu alır. E, hangi şirket çok prim kazandıracak? Gider o hisse senedini alır. Öyle milyonlar değil milyonlar, milyarlarca eurolar kazanabilirdi şimdiye kadar böyle bir gizli yeteneği olsa. Adı da tokatçıya çıkmazdı.
Şimdi bu, bu Serkan Ö adlı kişi aynı zamanda doymuyor paraya. Türkiye'den Tekin A adında da bir tane ortağı var. Nurcan Hanım'ına bakın, e, sadece Almanya'daki banka hesaplarından para almamışlar. Türkiye'de de banka hesaplarından paralar almışlar. Elden paralar almışlar. Sadece iki bin on sekiz ile iki bin on dokuz yıllarında dört yüz otuz dört bin sekiz yüz altmış dört euroyu elden almış. iki bin yirmi yılında da dört yüz elli altı bin euroyu Münih'te Serkan Ö ve eşine elden teslim etmiş. Şimdi bak paralara bak. bir milyon euro sadece elden verilmiş. beş milyon eurodan bahsediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, aman diyoruz, bu faldı, büyücüydü, yok bilmem neciydi, ocuydu, bucuydu, bilmem neciydi. Bırakın Allah aşkına bunları lütfen. Bak bunu çok samimi söylüyorum. Allah kimsenin başına vermesin ama bile bile de gidip kardeşim sen elindeki avucundaki parayı bu hokkabaza niye teslim ediyorsun ya? Kim bunlar kardeşim? Hangi sıfatları var bunların? Kim bunlar? Hangi sıfatla bunlara inanıyorsun? Diyorlar ki işte su varmış, olabilir, hani içine kimyasal bir şeyler koyuyorlar falan filan. Ya bırakın Allah aşkına ya. Bunlar kim ya? Bunlar kim? Hangi sıfatla inanıyorsunuz? Kusura bakmayın ama hani beni izlediğinizi biliyorum. Bununla ilgili mesajlar da aldık. Ama yapmayın ya. Yapmayın. Üzülerek anlatıyoruz bunları. Aman işte faldı, yok şuydu buydu. Bu işleri bir kenara bırakın. İşinize gücünüze bakın kardeşim. Geçmiş olsun diyelim. Niye diyelim?
Yani bu tipler şu duvarın arkasında kaç tane sandalye var desem bilme ihtimali yok.
Abi yok öyle bir şey ya.
Yani
Ya gaybı Allah'tan, geleceği de Allah'tan başka kimse bilemez. Demişler ki işte sizde büyü var, bilmem ne var. Ya bırakın bu palavraları, bu hokkabazlara falan, aman inanmayın. Yok astrologtu. Kusura bakmayın, inananlar olabilir. Saygı duymuyorum. Bak saygı duymuyorum. İşte falcıydı, büyücüydü, astrologtu, bilmem neciydi, cucu. Bunlar da öyle. Hiçbirine inanmıyorum kardeşim. Hepiniz palavracısınız, hepiniz sahtekarsınız. Bu işi ticareten yapanlara söylüyorum.
Para tuzağı.
Yok bilmem haritana bakacağız. Yok bilmem gel ben senin haritana bakarım. Gel. Gel ben senin haritana bakarım. O bu işi parayla yapanlara söylüyorum. Gelin ben size haritanıza bakacağım. Tek tek bakacağım. Gelin. Nedir kardeşim sizin bu haliniz ya?
Secerenizde çıkar.
Vatandaşlar ne istiyorsunuz ya? Milletin parasının peşine düşmüşsünüz. Ha şunu da söyleyelim abi. Kimseyi zorla gelin demiyorlar bak. Millet gidiyor bile bile. Ya bak abi ben sana üzülerek bitiriyorum ama kusura bakma bak. Şimdi bir tane adam doktordur. İşte muayenesi yüz eurodur, yüz elli eurodur ya da dolardır. Adam doktordur sağlıkla ilgili. Ya bu hokkabazlar yok haritana bakacağım, maritana bakacağım diyorlar abi.
Daha çok para alıyorlar.
Abi dört yüz euro, beş yüz euro, bin euroya bakanlar var. Ya kimsiniz bunlar? Ya gerçekten sinirleniyorum, kusura bakmayın ya. Ya arkadaş kim bunlar ya? Fa, fi, diyor, haritaya bakacağım diyor. Bir yazılım biliyorsun bu abi, bu harita işi bir bilgisayar yazılım yorumluyor. Bak aynı haritayı. Bak sen başka birine götür başka yorum yapıyor. Öbürüne götür öbürüne yorum yap. Başka bir şey diyor. Yani inanmaya hazırlar.
Da yani o bilgisayar programı doğum tarihini gir.
Doğum saatini gir.
Doğduğun saatini gir. E, tamam kardeşim çıkıyorsun.
Çiziyor bir şeyler abi.
Herkes çiziyor.
Ya arkadaş bana getirin ya.
O, onu kendince yorumluyor.
Bana getirin, ben size yorumlarım. <laughs> Ya ne diyeyim arkadaşlar ya, yapmayın ya.
Tamam, kahve fallarınızı da bize atın. Biz ücretsiz yorumlayalım bari.
<laughs> Aman abi yanlış anlarlar bizi. Vallahi aman aman aman. Sakın istemiyoruz kardeşim. Yok yok bir şey istemiyoruz kardeşim biz. Aman siz siz paranızı kaptırmayın diye anlatıyoruz, gülüyoruz ya.
Sakın sakın bu oyunlara gelmeyin. Ee, yani böyle şarlatanların oyuncağı olmayın. Ee, hanımefendiyi suçlamıyorum. Yani muhtemelen e, zor bir dönemi, psikolojik bir dönemi. Zaten darbe yemiş bir insana e, bir tane darbede vurmak bize yakışmaz.
Yani sözün özü, evet kusura bakmayın sürçülisan ettiysek affola.
Kanmayın bunlara.
Kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.